Ya Rabbi yok, ben Meryem hoşuma gitmiyor benim. Ben onunla evlenmeyebilirdi. Yani bu nebiler, rasuller vahyin dışına çıkmıyorlar ama hani bir tanesi dese ki çıkacağım ben, zorla cehenneme gideceğim, çıkabilir. Yani zorla Allah onu şey yapmıyor. Bir robot gibi kullanmıyor Nebi Resulü. O Nebi Resul bunu gönüllü yapıyor. Veya Meryem de itiraz edebilirdi. Dileseydi. Ama Allah demek ki onların evleneceğini biliyor, onların o çocuğun olacağını biliyor ki gidiyor onu onlara müjdeliyor. Yani gelecekte gerçekleşecek olan bir olayı bir de erkek çocuk mesela müjdele diyor. Demek ki erkek çocuk olacağını da Allah biliyor. Bildiğinden dolayı önceden bunu Zekeriya'ya haber veriyor. Çünkü hani Ali Rıza Hoca hep diyor ya, Zekeriya'nın istediği bir göz, Allah verdi iki göz diyor. Yani hani misyonunu sürdürecek birilerini istiyordu. Bu Meryem için de tabii çok güzel bir olay olmuş. Çünkü Meryem de o toplumda yalnızdı, sıkıntı çekiyordu. Bir Resul'le karşılaşması Meryem için de bir hazine bulmuş gibi bir olay. Yani bir Resul'den daha iyi kimi bu?
Belki hocam, belki ikinci bir şans bile yok hocam belki de.
Efendim?
Belki o gün diyorum Zekeriya'dan başka ikinci bir şansı bile yok yani seçebilecek.
Olabilir tabii. Yani mümin olarak seçebileceği.
Tabii ki. Çok güzel bak, o da güzel. Yani Meryem Allah'ın bir kulu. Bak şimdi yaşamımı, ölümümü, namazımı Allah belirler diyor. Burada Müslüman bir erkek, Kur'an'da yine Mümtehine Suresi 10. ayette Müslüman bir erkek ancak Müslüman bir kadınla evlenebilir. Eğer birisi evlilik hayatında Müslümanlığı terk ederse birisi, o onu boşaması gerekir diyor Allah. Yani böyle bir kural koyuyor Allah. Tutuyor da Meryem erkeğin yaşlısını, gencini, yakışıklısını, güzelini, çirkinini arasın.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi?
Bir de o kadar zor şartlar altında Meryem yine de ya ne yapayım, sağım müşrik, solum müşrik. Efendim insanlar yoldan çıkmışlar. Ben şimdi tek başıma bir kadın olarak dünyayı mı değiştireceğim? Nasıl benim gücüm yeter deyip en azından bulayım birine evleneyim, namazımı kılar, orucumu tutar, ondan sonra da işime gücüme bakarım. Böyle bir yola tevessül etmiyor Meryem. Dik duruyor. Yani o dik durmasının sonucu bu olaylar meydana geliyor. Aslında burada asıl örnek alınması gereken olaylar işin bu yönü, bu tarafı. Zekeriya da dik duruyor, Meryem de dik duruyor. Bir mücadele veriyorlar.
Ve bu mücadele dünya tarihinde bir kırılma noktası oluşturuyor. Yani yeni bir Nebi Resul geliyor, insanlara bunu vahyediyor, mesaj yeniden dağılıyor toplumların içerisine. Ha, insanlar sonradan yine yoldan çıkıyorlar. Ayrı bir konu yani, o artık o insanların bileceği bir iş. Ama burada Allah bize Meryem'in örnekliğini ve Zekeriya'nın örnekliğini sunuyor. Bizim onlardan öğüt almamızı istiyor. Yani o zaman biz demek ki aynı o Resuller gibi, Meryem gibi veya Firavun'un eşi gibi veya Müslüman olanlar gibi dik durmamızı istiyor Allah. Bizim de en zayıf olduğumuz yer burası. Yani genelde bizim bir çocuğumuz olsa veya evlenecek olsak genelde erkekler işte kadının eli yüzü düzgün olanına bakarlar. Kadınlar zengin erkeklere bakarlar. Herkes bir yoldan bir şeyler tutturur yani. Genelde işin bu boyutuna bakılır yani. Ama onlar o boyutuna bakmamış. İman boyutuna bakmışlar. Dolayısıyla demek ki bizim daha kat edecek çok yolumuz var yani.
Yani Müslüman olmak sarp yokuşa göğüs germek demektir. Bu bilinmesi lazım.
Peki. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Peki. Allah razı olsun.
Yarın daha geniş konuşuruz inşallah. Oldu.
Tamam.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Çocuk nasıl yapılır? Yarın onları Kur'an üzerinden tekrar konuşalım.
Allah razı olsun.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.